Söyle.
Merhaba arkadaşlar, ben Adem. Bir araba yaptık ve bu gördüğünüz arabanın motoru. Motor lastikle çarklara bağlanmış durumda ve pillerle ayak yaptık çarka. Ve bu iki çarkı pillerle ayak yaptık ve üç çarkı birbirine lastiklerle bağladık. Bu son çarksa arabanın lastiklerini hareket ettirmekte. Ve bunu bir teypten aldık. Buysa bir uzaktan kumandalı arabadan aldık. Uzaktan kumanda işini görmeye yarıyor ve bu uzaktan kumandası. Bu piller 4.5 volt pil. Kadar hocam. Arkadaşlar araba sadece ileri geri gidiyor. Ama sağ sol da yapabilirdik ama arabanın devresi yandığı için sadece ileri geri yapabiliyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.